BİTLO kripto para platformu sunar.
BİTLO senin devrin Bitlo.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar diliyorum. 7 Kasım saatlerimiz 14. Haftayı nasıl tamamlıyoruz? Küresel piyasalarda ve yurt içi piyasalarda teknik olarak hangi band aralıklarını takip etmeliyiz? Tahmin ve öngörülerimi sizinle paylaşacağım. Borsa İstanbul Endeksi 10.947 puan seviyesinde şu an %1 satıcılı 11.090 puan seviyesine kadar yükselmişti. Buradan tekrar satışlar geldi. 11.000 puan seviyesinin üzerinde tutunamayan bir endeks var karşımızda. Yine malum bu hafta Hazine Maliye Bakanı Sayın Şimşek, SPK Başkanı beraber özellikle manipülasyon yapanlara, manipülasyon yapan aracı kurumlara karşı veya portföy yöneticilerine karşı açıklamalarda bulundu. Biz bu portföy yöneticileri veya aracı şirketlerini biliyoruz. Bunların lisanslarını iptal etmek için veya bunların neler yaptığını çözmek için bütün gelişmeleri takip ediyoruz ve yapacağız, gerekeni yapacağız diye mesajlar verdi. Ancak bu tür mesajlar ara ara gelse de, bu tür tehditler ara ara gelse de gerçek olan bir şey var. Borsa yatırımcısı maalesef kazanamıyor ve borsa yatırımcısı borsaya küstü, TL'ye küstü. O yüzden bu tür açıklamalar yapmaktan ziyade, bu tür aksiyonlar almaktan ziyade farklı bir yol haritası belirlemek lazım. Yani asıl probleme odaklanmak lazım. Asıl problemi yatırımcılarla kurumlar arasında tekrar çözmek gerektiğine şahsen inanıyorum. Yani konunun muhatabı kurum ve kuruluşlar burada aracı portföy şirketlerini veya onları yapmış olduğu hamleleri söylerken yatırımcılar haklı olarak da beni ilgilendirmez, ben yatırımcıyım, siz kurumsunuz, denetleyicisiniz ve dolayısıyla da ben kazancıma bakarım türünde bir düşünceye sahip haklı olarak ve borsadaki bu problem çözülmeden borsa tarafındaki bu gidişat çok da kabul edilebilir değil. Yani bununla ilgili farklı aksiyonlar almak lazım. Borsa yatırımcısı son 1,5 yıldır, hatta 2 yıldır ciddi bir anlamda üzgün. Farklı enstrümanlara bakıyoruz. Altın, gümüş, kripto paralar, döviz, ya dolar bile yani mesela burada onlar bile yatırımcısına ciddi anlamda kazandırırken haklı olarak bunlar da isyan ediyor borsa yatırımcısı ve haklı olarak da bu tarafta moral bozuklukları devam ediyor. Dediğim gibi burada suçlu aramaktan ziyade problemi kabullenmek, probleme odaklanmak, şeffaf olmak bence daha önemli. Eğer gerçek probleme odaklandıktan sonra, gerçek problemin üzerine gittikten sonra herkes kazanır. Ama herkes topu birbirine attıktan sonra bu problemin çözümü biraz güç olur kıymetli arkadaşlar. Dolar kuru 42 lira 20 kuruş seviyesinde. Artık 42 lira seviyesinde Ekim ayında yerleşmişti. Artık radarımızda 43 lira seviyesi var. Artık yavaş yavaş da olsa, kuruş kuruş da olsa dolar tarafındaki yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Ve Kasım ayı içerisinde 42.50, 42.70, 43, yani ben Kasım ayı içerisinde, Kasım ayı bitene kadar dolar TL kurunun 43 lira seviyesine yerleşme ihtimalini güçlü görüyorum. Kasım bitmeden dolar TL kuru 43 lira seviyesine oturursa buna ben şaşırmam. Benim beklentim bu yönde. Tabii ki doları bir yatırım aracı olarak kesinlikle görmüyoruz ama dolarla ticaret yapan, dolar borcu olan veya dolarla ilgisi olan arkadaşlarımızın bilgisi olsun. Kasım ayı içerisinde dolar TL kuru 43 lira seviyesine yerleşebilir. Ve bu yıl sonuyla alakalı beklentimiz zaten 43.80-45 lira aralığında bir rakamdı. Euro dolar paritesi bu hafta çok güzel alım fırsatları verdi. Malum bizim kırmızı çizgimiz 1.15.80'di. Bırakın 1.15.80'i, beklentimizin daha da aşağısına sarktı. Yani 1.14.80 seviyesine kadar sarktı. Buralar oldukça ucuz gördük. Buraların oldukça ucuz olduğunu ifade ettim. Yine aynı düşüncem geçerli. Yine bu 1.15 seviyesinin altında 1.15'li rakamları alım fırsatı olarak değerlendiren arkadaşlarımız bence iyi bir karar verdi. Çünkü Euro dolar paritesinde önümüzdeki 3 ay boyunca 1.20, 1.21, 1.22 gibi rakamlar var yukarıda Euro tarafında. Mesela dolar seven arkadaşlarımız var. Yani ne olursa olsun doları seviyor veya dolar borcu var veya dolarla ticaret yapıyor. Aslında onlar için de bu Euro dolar paritesindeki düşüşler bir fırsat. Mesela dolarda bekleyeceğimi Euro'da beklerim. Evet, dolarda beklemen gerekiyor. Ayrı bir hikaye. Dolar borcum var. Ayrı bir hikaye. Kenarda dolar tutman gerekiyor. Ayrı bir hikaye. Ama Euro'da beklemek, Euro dolar paritesinde 1.21, 1.22 seviyelerine 2026 yılının ilk çeyreğine kadar bekletmek bana daha mantıklı geliyor, daha güvenilir geliyor. O yüzden benim tercihim Euro'dan yana. Beklediğim seviyenin bir puan aşağısına geriledi. Tekrar 1.15.50 seviyesinde ama ben tekrar Euro dolar paritesinde 1.21, 1.22 seviyeleri bekleyeceğim. Dolar mı Euro mu? Bu sorunun cevabı bende Euro kıymetli arkadaşlar. Euro'ya ihtiyacı olan, Euro borcu olan, Euro alacak olanların bilgisi olsun. 48 lira 82 kuruş seviyesinde bir Avro TL kuru var karşımızda. Dolayısıyla ben Avro TL kurunda düşüşlerin kalıcı olması beklemiyorum ve yılı muhtemelen 50 lira seviyesinin üzerinde tamamlayabiliriz. Ons altın uluslararası piyasalarda 4009 dolar seviyesinde 3950-4050 dolar aralığına sıkıştı. Bu band aralığında oyalanmaya devam ediyor. En güçlü destek seviyesi 3950 dolar seviyesi. Bu band aralığını yine kısa vadede takip etmeye devam ediyoruz. Aslında ana hedef noktamız, ana trend noktamız 3850.
3800 dolar seviyesi. Burada biraz bekletiyor, biraz dinleniyor. Yukarı mı gitsem, aşağı mı gitsem diye böyle bir tereddütlü piyasa ve belirsiz bir fiyatlama içerisinde devam ediyor. Tabii burada Amerikan hükümetinin kapalı olması haliyle piyasaları biraz daha geriyor. Özellikle Trump yönetiminin Amerikan hükümetinin kapalı olmasından dolayı bir felaket senaryosundan bahsetmesi yine kaygıları artırıyor. O yüzden piyasa kendine yeni bir hikaye bulamadığı için düşüş ya da yükseliş yönlü böyle bir dinlenme sürecinde. Ne yükselişler bitti ne de düşüşler bitti. Yani kesin olarak artık düşmez, kesin olarak artık yükselmez diye bir algı yanlış bir algı. Yükselişler de var. Yani yukarıda 4880 dolar seviyesi de var. Aşağıda 3800 dolar seviyesi var. Tam arafta olan bir ons altın var karşımızda. Tam nokta. Yukarıda 4880, aşağıda 3800 dolar seviyesi ve şu anda ons altın bir kırılma için kendine bir bahane arıyor.
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece 3 adımda üye ol, 280'den fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Ama dolayısıyla da bu bahaneyi bulamadığı için böyle gel git yapıyor. Bir dinlenme sürecinde böyle bir olumsuz haber akışı geldiği zaman hemen 4040 dolar seviyesi. Olumlu bir haber akışı geldiği zaman hemen 3980-3950 dolar seviyesi. Bu band aralığında oyalanmaya devam ediyor. Ama tekrar etmek gerekirse benim hissiyatım, benim kişisel beklentim yine 2026 yılına ilişkin her ne kadar 4880 veya 4888 dolar seviyesini bekliyor olsam da bu ay olur, önümüzdeki ay olur, ondan sonraki ay olur. Ben 4000 dolar seviyesinin üzerinde maliyet yapmaya karşı. Bu benim kişisel kararım, bu benim kişisel düşüncem. Benim bu düşüncem farklı insanların yapısına uygun olmayabilir, farklı düşünceleri olan insanlar olabilir ama bu benim kişisel düşüncem, kişisel kanaatim ve kişisel kararım. 4000 dolar seviyesinin üzerinde maliyet yapmam. Neye rağmen? Altını çizerek tekrar söylüyorum. 2026 yılında 4880, 4888 dolar seviyesini teknik olarak bekleyen bir İslam Memiş olarak bunu söylüyorum. Ben 4000 dolar seviyesinin üzerinde alım yapmam. Ama yine geçen haftaya atıfta bulunmak isterim. 3885 dolar seviyesine kadar geriledi ve biz orada %25 alım yaptık. Nokta. Yine 3850-3800 dolar beklentim devam ettiği için ve altına alternatif yatırım araçları şu anda benim nazarımda ucuz olduğu için eurolarım daha iyi. İlla altın alacağım, kazanacağım diye bir şey yok. Çünkü arafta düşüş ya da yükseliş yönü %50, %50 bir ihtimal var karşımda. İlla altınla kafamı bozacağım diye bir şey yok. Ben altın yerine euro almayı tercih ederim şu anda. Altın yerine bitcoin almayı tercih ederim şu anda. İlla altın alacağım diye bir kaydı kural yok. O yüzden alternatifim olduğu için bekleme noktasında da gayet Rahat, ferah bir insanım. Ons altın 2026 yılında 4880-4884 8 dolar seviyesine kadar yükseleceğini zaten geçen hafta açıklamıştım. Buna rağmen 4000 dolar seviyesinin üzerinden maliyet yapmam. Bu seviyeden 4000 dolar seviyesinin üzerinden maliyet yapacağıma euro alırım, Bitcoin alırım. En azından düşen bir enstrümana giriş yaparım. Altından daha fazla kazanma ihtimalim olur. O yüzden sepetimdeki tek enstrümana sarılıp hani finansal okuryazarlığı zayıf insanlar var, haneciler var. Bu ne diyor haneciler? Hani altın düşecekti, hani altın yükselecekti. Bu haneci tayfaya bir şey anlatamazsın. Çünkü bir şey anlatmaya gerek yok. Onlar için nefesini tüketmeye gerek yok. Diyorsun ki bak, ısrarla altın tarafını takip edeceğine altın karşısında ucuz enstrümanlar var. Mesela değer kaybetmiş enstrümanlar var. Bunların başında euro ve bitcoin başı çekiyor. Hani burada beklemekten ziyade neden ısrarla yüksekten maliyet yapıyorsun ki? Şu anda benim paramla ons altın pahalı. Yurt dışı piyasalarda gram altın TL fiyatında tam bir hafta içerisinde 140 liralık bir değer artışı gördük. 5640 lira gram altın TL fiyatı şu anda. Gram altın TL fiyatında 5540 lira seviyesinden malum geçen hafta açıklamıştım. %25 alım yaptık cebimizde. Kademeli bir şekilde aşağı gelince tekrar alım %25 %25 yaparız. Sadece ben şehir dışında olduğumdan dolayı, yani Kilis'e gittim malum. Ondan sonra Şanlıurfa'ya gittim. Orada sosyal medya hesabımda fotoğraflarımı paylaştım. Bu vesileyle tekrar Kilis'teki, Şanlıurfa'daki bütün dostlarımıza, arkadaşlarımıza buradan tekrar selamlarımı iletiyorum. Orada konferanslar, görüşmeler, incelemeler falan derken bir yoğun trafik vardı. O gün bir ara gözüm ekrana takıldı. 5505 lira seviyesi vardı karşımda. Orada almak lazımdı işte. Yani orada yoğunluktan dolayı o fırsatı kaçırdım. Eğer orada bir alım yapsaydım ve sosyal medyada bunu size duyursaydım, hani %25 daha koyalım, banko orada güzel bir hamle yapacaktık ama kaçırdık. Yani benim yoğunluğumdan dolayı hem kişisel olarak alım yapardım hem de bunu X hesabımdan, Instagram hesabımdan sizinle paylaşırdım. Tekrar bir %25 koyardık. Bu sefer %50 kenarda beklemeye devam ederdi. Kısmet, nasip, nasipten öte köy yok. Dolayısıyla tekrar bekleyelim. Sonu hayır olsun. Ama tekrar dediğim gibi elimde param var, dolarım var, TL'm var, euro ucuz, bitcoin ucuz. Bilginiz olsun, ona göre karar verirsiniz. Uluslararası piyasalarda gümüşün ons fiyatı 48.65 ama biz gümüş tarafında yıllık pozisyonumuzu kapattık. Daha önceki X hesabımdan, Instagram hesabımdan bunu size duyurdum. 49 dolar seviyesinden %50, 47 dolar seviyesinden 125, 45,5 dolar seviyesinden diğer 125. O yüzden bizim için gümüş sayfası artık kapandı. Ama sadece altın sayfası açık. %75. Gümüşümüz tamam. Sadece altınımız kaldı geriye. Altın içinde fırsatlar kollamaya devam edeceğiz. Yine gümüş tarafında bizim gibi sayfayı kapatmış olan arkadaşlarımız 2026 yılını beklemeye devam etsin. Yine 75 dolar, yine 120 lira, 130 lira gram tarafında beklediğim rakamlar. Yine sessizce kenarda beklemeye devam ediyoruz. Ama gümüş alımlarını geciktirmiş veya eline yeni TL geçmiş, yeni dolar geçmiş olan arkadaşlarımız ons gümüş veya gram gümüş almak için fırsat kolluyorsa ben yine 47 dolar seviyesinin bir alım fırsatı olacağını düşünüyorum. 47 dolar seviyesinde bence bu pozisyon kapatılır. Brent petrolün varil fiyatı 63.84 dolar seviyesinde. Yine yükselişlerin şahsen kalıcı olmasını beklemiyorum. Tekrar 58-64 dolar aralığına odaklandım. Bu bant aralığında oyalanabilir. 60 dolar seviyesinin altındaki her rakam bence müthiş rakamlar, müthiş alım fırsatları. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yine bu haftanın en çok manipülasyonuna uğrayan enstrümanı Bitcoin. 100.184 dolar seviyesinde. Geçen hafta 98.000 dolar seviyesine kadar gerilemişti. Oradan tekrar 103.000 dolar seviyesine kadar yükseldi. Ben malum biliyorsunuz yani 111.800 ve 111.000 dolar seviyesinden maliyetim olduğu için şu anda zarardayım. Ancak nakitim olsaydı ben Bitcoin tarafındaki 100.000 dolar seviyesinin altındaki her rakamlara bir alım fırsatı olarak değerlendirirdim. Dolayısıyla da ben Bitcoin tarafında kötümser değilim. Ekim ayında altın ve gümüş tarafında manipülasyon yaptılar, yükseliş yönlü. Şimdi de Bitcoin tarafında panik yaptırıyorlar satın diye, daha çok gerileyecek diye. Aksine bu bir satış fırsatı değildir. İlave yapmak için, maliyet düşürmek için veya altın karşısında, gümüş karşısında en ucuz kalmış enstrümandır. Bence yine yıl sonuna kadar bütün piyasalarda, sosyal medyada veya bütün finansal piyasalarda artık Bitcoin'in daha çok konuşulacağı bir dönem beklediğimi söyleyebilirim. Bitcoin benim nazarımda oldukça ucuz, en ucuz enstrümanlardan başı çekiyor, birinci sırayı çekiyor. İkinci sırada da malum Euro var. Eğer borsayla ilgilenen arkadaşlarımız varsa üçüncü sıraya da borsayı koyabilirim. Yani benim sıralamam bu şekilde. Siz de piyasaları bu şekilde takip edebilirsiniz. Belirsizlik, manipülasyon piyasası yıl sonuna kadar devam edecek kıymetli arkadaşlar. Bak fiyatlara artık bundan sonra bakmanın hiç manası yok. Kontrol tamamen sisteme geçti. Şu anda piyasadaki oyuncular, yatırımcılar değil, tamamen piyasa kurucular, sistem kurucular. Onlar alıyor, onlar satıyor. Yatırımcının elindekini alıyorlar, yatırımcının elindekini tekrar satıyorlar. Çok büyük paralar kazanıyorlar. Bakın tekrar ediyorum. Piyasalarda kontrol sende değil, piyasa yapıcılarda, sistem kurucularda. Dünyadaki bütün yatırımcıların parasıyla para kazanıyorlar. Kim kazanıyor? Onlar kazanıyor. Kim kaybediyor? Yatırımcılar kaybediyor. O senin elinde olmayan şeyler. O yüzden yükselişlerde sevinme, düşüşlerde üzülme. Kontrol senden çıktı. Senin yapman gereken tek bir şey var. Düşeni al, bekle. Düşeni al, bekle. Ama malına sahip çık. Hiçbir şey satma. Şu anda bir şey satma havasında değiliz. Aksine alma havasındayız. O yüzden kripto para piyasasındaki bu düşüşlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. Aksine ilave için düşünüyorum. Ona göre karar verirsiniz. Yine ekstra bir durum söz konusu olursa yine çıkarım. Burada size anlatırım. Dilim döndüğünce, aklım erdiğince kıymetli arkadaşlar. Ben ons altında 4000 dolar seviyesi üzerinde maliyet yapmam. Ben gümüşün ons fiyatında 48 dolar seviyesinin üzerinde maliyet yapmam. Kademeli alım yaptık 49 dolar seviyesinden, o ayrı. Çünkü kademeli alım maliyetimiz düşük. Ama bugünkü koşullarda biraz daha en fazla değer kaybetmiş, en fazla altın gümüş karşısındaki değer kaybetmiş ve şu anda manipülasyona uğrayan enstrümanın daha mantıklı olduğunu söyleyebilirim. Ben şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize şimdiden selam ediyorum. Bugün şehir dışından geldiğim için yanımda kulaklığım, mikrofonum falan yok. Sesim belki zorlayıcı olabilir. Özür dilerim bu sebepten dolayı. Tekrar iyi hafta sonları diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
BİTLO kripto para platformu sundu.
BİTLO senin devrin Bitlo.